Merhaba arkadaşlar, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında mangal tadında nefis bir soslu tavuk hazırlıyoruz. Haydi hemen sosumuzu hazırlayarak başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 2 yemek kaşığı yoğurdu alalım. Ardından rendelenmiş 1 adet domatesi içerisine ekleyelim. 2 adet orta boy soğan ve 2 diş sarımsağı da yine rondodan çektim. Bunu da içerisine ekliyorum. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçasını da ekliyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağı da içerisine ekliyoruz. Şimdi sıra geldi baharatlarını eklemeye. 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tepeleme dolu kırmızı toz biber ve son olarak 1 çay kaşığı karabiberi de içerisine ekleyerek tüm eklemiş olduğumuz malzemelerin iyice birbirleriyle özleşene kadar karıştırıyoruz. İnanın yapmış olduğumuz bu sosla tavuklarınız dışarıdaki mangal lezzetini aratmayacak, hem de evde kolayca yapabileceksiniz. Benim salçalarım ev yapımı olduğu için ve tuzu yerinde olduğu için sosun içerisine tuz koymadım ama siz 1 çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdık. Sosumuz artık hazır. Şimdi tavuklara geçebiliriz. Ben bu tarifimde 1 kilo kanat ve 1 kilo tavuk pirzola kullandım. Tavukları güzelce yıkayıp süzdürdüm. Sonrasında gördüğünüz gibi geniş bir kaba aldım. Şimdi sosun yarısını tavukların üzerine dökeceğim ve iyice harmanlayacağım.
Tavuklarınızın tamamının iyice sosa bulandığından emin olun. Tavuklarımız artık hazır. Şimdi patatese geçebiliriz. Ben tarifimde 6 adet orta boy patates kullandım. Patatesleri gördüğünüz gibi halka halka doğradım. Kalan sos da üzerine döküyorum ve patatesleri de bu sosa buluyorum. Patateslerimiz de hazır. Şimdi tepsiye dizme aşamasına geçebiliriz. Tepsimizin tabanını ilk önce yağlıyoruz. Tepsinin tabanına dizmek için ayrıca 4 adet orta boy soğanı da yine halka halka doğrayıp hazırladım. Şimdi soğanlarımın tamamını tepsinin altında bir taban oluşturabilecek şekilde diziyorum. Şimdi üzerine yine soslayarak hazırlamış olduğum patateslerimi diziyorum. Şimdi en üstte de sosladığımız tavukların tamamını yerleştiriyoruz. Tavuklarımızın tamamını da tepsiye dizdik. Şimdi üzerinde ben yeşil biber kullanacağım. Siz dilerseniz yanına domates, sarımsak ya da istediğiniz her şeyi de ekleyerek süsleyebilirsiniz.
Sos yaptığımız kabı kaynar suyla çalkalayacağız. Tepsinin üzerine gezdireceğiz. Yemeğimizin sosunu da bu şekilde yapmış olacağız. Şimdi tepsimizin üzerine bir yağlı kağıdı ıslatacağız. Elimizle buruşturacağız. Sıktıktan sonra yağlı kağıdı üzerine kapatacağız. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına göndereceğiz. Yaklaşık 25 dakika pişiriyoruz. Sürenin sonunda yağlı kağıdı tepsinin üzerinden alıyoruz ve tavukları kızartıp patatesler yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. İşte nefis fırında mangal tadında tavuk hazır. Yumuşacık tavukları ve sosu içine çeken patatesleriyle muhteşem bir akşam yemeği oldu. Ben servis esnasında yanında pilav da kullandım. Size de fikir olsun. Eğer bu pilavı da yapmak isterseniz sağ üst köşeye linkini bırakacağım. Oradan da soğuk suyla tane tane pirinç pilavımın tarifine ulaşabilirsiniz. Emin olun ki görüntüsü kadar tadı da çok harika oldu. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifimle ilgili tüm malzemelerimi videomun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Buradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Yine de aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız gördüğüm anda hemen geri dönüş sağlayacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.